Arkadaşlar merhaba, bugün 24 Aralık 2024. Evet, 2024, 24, iki tane 24 yan yana geldi. Club Hipico'dayız, Conception. Ya gerçekten Şili bu kadar ekonomisi kötü mü arkadaşlar? Yani 1000 dolar veriyorlar burada birinciye. Bu kadar kötü mü? Yani acaba gerçekten çok merak ediyorum. Hani Şili kültürü, onunla ilgili bir film izlemiştim ama tam emin değilim yani. Neyse, birinci koşu 19'da başlıyor. Yedili plasenin ilk ayağı. Handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada 4 tane at var. 1 numara Eternal Spring. Bu usta jokey Gustavo Vera biniyor buna. Başka da isim vermeyeceğim size. Yani bu Gustavo Vera önemli bizim için bugün. Bankomuzda var çünkü ona biniyor. Bir de alternatif bankoya biniyor. 3 numaralı Van der Sar. Vay. Futbolcu ismi. Carlos Paves'miş. 9 numara Gabrich ve 10 numara Pacer. 1, 3, 9, 10. 4 tane atla burayı geçmek durumundayız. Evet, altılı ganyan ekürü bolluğu var. İlk ayak altılı ganyan başlıyor. 19.30'da şartlı 3 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Önceliğimiz burada kırmızı ekürler. 4 numaralı Hasta El Cielo. Ekürüsü 7 numaralı Mariaju. 9 numaralı Kitsune. Amerikan babadan. 8 numara Nina Samaritana. 5 numara, biz Yeşiller'de 5 numarayı baz aldık. Lorena Tramo. Ekürler 11-12 var orada. Esto, CS Vida ve Alma Kritava. Son olarak da siyah ekürler 1 numaralı Golden Giant ve 2 numaralı Stein. Bunlar İngiliz isimli koymuşlar. Yani yabancı, Amerikan hatta isimleri. Stein. 4 ve 7 ön planda, 9, 8, 5, 11, 12, 1, 2 bu ekürler böyle olduğu gibi yazdık arkadaşlar. Üçüncü koşu saat 8'de Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Banko var burada. Tarde Genovesa. 10 numaralı Tarde Genovesa. Evet. Bu atın artık zamanı gelmiş. Banko. Dördüncü koşu, bir tane daha bankomuz var tabii. Saat 8.30'da yine 1080 dolar ikramiye var yani, gerçekten çok üzücü arkadaşlar yani. Yani atçılık mesleğinde bir masraf var. Herhalde bunlar onu o masraftan muaflar herhalde. Yani benim bildiğim kadarıyla hani o kadar da at yarışının dışında değiliz yani bakım açısından.
Burada Almanya'da birçok arkadaşımızın kendi atları var. Yani çocukluğunda falan gidiyorlar ailece, biniyorlar. Yani onların nasıl bir masraf yaptığını görüyoruz biz. O kadar da uzak değiliz yani. Sadece tahmincilik falan değil de ama 1080 dolar kurtaracak mı abi? Yani hadi bırak onu. İkinci olan ne kazanıyor? Ben onu <laughs> merak ediyorum. Hadi dördüncü falan olan herhalde 50 dolar falan kazanıyor ya da ne bileyim. Dubai çikolatası veriyorlardır belki. Evet. Burada dördüncü koşuda arkadaşlar 3 numaralı Safkan Tokko. Tokoko. Tokoko, evet. 8 numaralı Konsül de Roma. Roma konsülü, yürü ve atın ismi. 6 numaralı La Avioneta ve 9 numaralı Pelota en la Red. 3, 8, 6 ve 9 diyoruz. Yalnız bu ayakta bakın yani sektirdiğimiz 7 Asisoyo ve 11. Yani 7 ve 11'e de bir bakın arkadaşlar. Yazın demiyorum ama bir 7-11'e de bir bakın. Yani biraz böyle sürprize yakın. Ama ben burada 8 numarayı daha çok bu American Cloud Computing yavrusu. 5. koşu saat 9'da yine astronomik ikramiyeler var. 1 milyon diyecek. 1180 dolar. Handikap 3 yukarı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada 5. koşuda 9 numara burada. Albiorix. 4 numaralı Ab Sharon ve 5 numaralı Disolu, Disoluto Jean Campos. 9-4-5 bence burada 1 ve 2'ye de bakılmalı arkadaşlar. 1 ve 2. Hatta 11. 9-4-5, 1, 2 ve 11'i de not alın arkadaşlar. Bakarsınız yani baktığınız işlerinden yazmanız gereken varsa yazın derim ben size. 6. koşu 22.30'da tabela ayağındayız. Handikap 3 yukarı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Burada Gustavo Vera'nın bindiği 1 numaralı El Bolzon Banco. Evet. Rakip 6 numaralı White Spirit. Arangutan. Aranguren. Luis Eduardo Rojas Aranguren. Bu adamın soyadına bayılıyorum yani. Soyadından yazarım yani Aranguren. <laughs> Gustavo Vera'nın bindiği bir numaralı El Bolzon Banco.
Evet, burada da şimdi alternatif bankomuz var. 7. koşu 22'de handikap 3 çıkar İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Burada da 1 numara yine Gustavo Vera'nın bindiği El Paraguas. Alternatif banko. Valla seçim yapın arkadaşlar. Bakın hangisi gözünüze kestiriyorsa birinden biri gelecek ama ikisinde de bir numarayı binmiş bu. Biri El Bozun, diğeri El Paraguas. Sahipler aynı yalnız, dikkatinizi çekerim. Antrenörler de aynı. Melet Mar, Melet Mar. Zaten ellerden anlıyorsunuz. El. İkisi de elle başlıyor. Julio Enrique. Julio Enrique Iglesias. Antrenör. 7 numara rakipleri söyleyeyim hemen, 7 ve 5. Joven Turfman ve 5 numaralı Gano Vuelvo. Ekürler yani. Ve 10 numaralı Master Celebre ve 3 numaralı Mi Tio Kiko. Evet, rakipler bunlar. Vallahi artık hangisi işinize gelirse bunlar, bak bunlardan birinden biri kazanacak arkadaşlar. Bu bir şans yani. Ben ikisi kazanabilir ama bunun seçimi size kalmış bir şey. Ya bunlar ne yaptığını bilen insanlar belli. Bakın burada dördüncülük yok. Burada bir tane dördüncülük var son yarışta. Yani ne yaptığını bilen adamlar bunlar belli bu. Julio Enrique Iglesias ve Meledmar. Meledmar. Şey markası gibi. Fayans markası gibi. Evet, bugün başka neler var arkadaşlar bakalım. 1, 7, 5, 10 ve 3 dedik en son ayağı, hatırlatayım size. Tampa Bay Downs var. Evet, Tampa Bay Downs'ta da 6 pardon 9 koşulu program var arkadaşlar. Evet, 9 koşulu program var. Teklerimiz var. Orada premium seviyelere ait. Var yayında zaten Antalya yayında Adana için premium seviye gerekiyor diyoruz. Evet. Club Hipico Conception'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese yeni yıllar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.